Merhaba hanımlar, Haticenin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip desteklerinizi eksik etmeyin. Bugün de sizler için çok güzel bir modelle geldim. Modelimi göstereyim. Şu şekilde çok güzel gösterişli bir model. Yazmam da bu şekilde, ortası boş, etrafı çiçekli. Modelim nasıl yapılıyor? Hemen yapım aşamasına geçeyim. beş tane filiz yapıyorum. dört, beşincisini de yaptım. <clears throat> Yazmamın markası da arkadaşlar Reyyan. İlk yaptığım zürafaya iğnemi batırıyorum. Yanındaki zürafaya iğnemi batırıyorum. Tekrar ilk yaptığım yazmaya, pardon, zürafaya iğnemi batırıyorum. Yanındakine de iğnemi batırıyorum. Tekrar geri dönüyorum. İlk yaptığım zürafaya iğnemi batırıyorum. Yanındakine iğnemi batırdım.
Son yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Tekrar aynı yere batırıp iğnemi küçük bir filiz yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, bir tane daha da filiz yapılıyor, bir tanesinde yapılmıyor. Göstereyim. Bu şekilde bir dağın üstünde filiz olmayacak. Bir dağın üstünde filiz yapılacak arkadaşlar. İpliğim bitti arkadaşlar. Burayı da göstereyim. Hemen şuradaki zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Yanındaki zürafaya iğnemi batırıyorum. İpliklerimi arkada bırakıp devam ediyorum. beş tane zürafa yapıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Yanındakine tekrar batırıp devam ediyorum. Onun yanındakine de batırıyorum.
Tekrar geri dönüp ilk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Geri dönüp tekrar ilk yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Yandakine batırdım. Son yaptığım zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Şuraya aşağıya iniyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bir dağın üstünde filiz yapılmıyor. Bir dağın üstünde filiz yapılıyor. Hemen şimdi çiçeğinin nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Filizin içine iğnemi batırıyorum. İçine, filizin içine dokuz tane filiz yapıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıyorum. İpliğimi arkada bırakıp filizin içine iğnemi batırıp filiz yapmaya devam ediyorum.
dokuz tane filiz tamamlayana kadar yapıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıyorum. Tekrar batırıp filiz yapıyorum. İki tane daha yapıyorum. yedi. Son bir tane daha yapıyorum. Son yaptığım filizin içine iğnemi batırıyorum. Yanındaki filizin içine iğnemi batırıyorum. Onun yanındakine de batırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Teker teker filizlerin içine iğnemi batırıp devam ediyorum. Yanındaki filize iğnemi batırıyorum. Son bir filizim kaldı. Onun içine de iğnemi batırıyorum. Son yaptığım filizin içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar iğnemi batırıp filiz yapıyorum. Yanındaki zürafaya batırıyorum iğnemi. Aynı yere tekrar iğnemi batırıp filiz yapıyorum.
Filizin içine, zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı zürafanın içine tekrar iğnemi batırıp filiz yapıyorum. Zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Filizin içine, zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. İğnemi zürafanın içine batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Son iki tane kaldı. Zürafanın içine iğnemi batırıp devam ediyorum. Aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Sonuncusunu da yapıyorum. Filizin içine iğnemi batırdım. Zürafanı aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Şu şekilde tamamladım. Evet, modelim bu şekilde. Çiçeklerini çok da yakıştırdım ben bu modeli. Çok güzel oldu. Bu şekilde göstereyim. Siyahın üstünde bu şekilde ışık vuruyor. Tam net renkleri çıkmıyor. Bir sonraki videomda buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.